Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Anaconda yükledik, Jupyter Notebook'umuzu açtık ve artık Python öğrenmeye, yani 48 haftalık serüvenimize başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar, önce değişken nedir? Değişkenler, elimizde veriler var. Bir veriyi bir değişken atıyoruz. Peki bu değişken ne olabilir? Adı üzerinde değişken. Yani bunlar değişebiliyor. Ya şöyle anlatayım. Biz buraya doğum tarihim dedim. Ve eşittir'e tıkladım. Doğum tarihim 1990 dediğim anda Shift Enter diyorum. Ben bu programa kendi doğum tarihimi atadım. Yani bu ne demek? Bu program artık doğum tarihim dediğim anda 1990 olarak kabul edecek. Yani doğum tarihim dediğimde Shift Enter dediğimde 1990 cevabını alacağım. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar, Python altyapısı biz şuraya yazdığımızı ve eşittir aldığımız zaman buraya 1990 dediğimiz anda bunu biz bir veriyle bir değişken atıyoruz aslında. Hatta Ali 20 dediğim Shift Enter yaptığım zaman Ali artık 20 oluyor. Yani Ali 20 yaşında oluyor. Yani eğer ben Ali'yi tekrar çağırırsam der ki bana kardeşim Ali 20'dir. 20 yaşında. Peki biz bunları neden öğreniyoruz? Şimdi arkadaşlar, bir Ali değerini giriyoruz ve ona eşittir bir şey yazıyoruz. Doğum tarihi yazıyoruz, eşittir bir şey yazıyoruz. Biz burada sayı olarak girmeyi öğrendik. İlk başta tüm yazılım hocaları bu şekilde anlatır. Çünkü ama ilk başta öğrenci der ki ya bunları ben neden öğreniyorum? Ya da şu şekilde 3 artı 3 derim, Shift Enter derim. Python bana der ki arkadaşım 6 bunun cevabı. Sayılar, değişkenler nedir? Float nedir? Integer nedir? Şimdi bunları öğrenmek bir yazılımcının ne işine yarar? Aslında bazı konuları neden bir seviyeye gelene kadar neden öğrendiğini bilmiyor insanlar. Dinlemeye başlıyor. Ya diyor ki tamam hoca bana Jupyter Notebook'u indirdi. Ben Jupyter Notebook kurdum ya da herhangi bir araç. PyCharm olabilir, başka bir şey olabilir. Ben bunu indirdim. Adam bana matematik işlemi yapıyor. Adam bana Ahmet dedi. Ahmet'in yaşını yazdı. Ahmet 30 yaşındaymış. Hop Ahmet diyor. Geri çağırıyor. Bunu neden yapıyor? Arkadaşlar burada yapmak isteyen, öğretmek istediğimiz temel mantık şu.
Yazılım yazarken biz hep A şeyini B şeyine eşitleyerek ya da bunları daha bütünsel olarak, yani bunu listelere dökerek, bunu başka yapılar, klasörler oluşturarak, sözlükler oluşturarak bu şekilde aslında biz veri kümeleri oluşturuyoruz. Yapmak istediğimiz tek şey bu. Bir, biz bilgisayara toplu bir şekilde Ahmet dediğim zaman bana 30'u ver. Doğum tarihim deyince 1990'ı ver. Şunu dersem bunu ver. Bu şekilde bir öğrenme yapmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar sayılara gelelim. Şimdi Python çalışma yapısı birazcık farklıdır. Aslında Python çalışma yapısı çok kolaydır arkadaşlar. Şimdi ben daha deminki örneğe tekrar geldim. 3 artı 3 ve Shift Enter dediğim zaman 6 der. Bunu toplama işlemleri yapabiliriz. Çarpma işlemleri yapabiliriz. Mesela 6 bölü 3 dersem ve Shift Enter dersem bana 2 der. Ama tabii ki de böyle bakarsak bu arkadaş bize 2.0 verdi. Neden bize 2.0 veriyor ya da bunu neden 6.0 vermedi? Şimdi bu aslında Python yani kafa yapısıyla alakalı. Python bu şekilde vermek istiyor. Çünkü genelde bölüm yaparsak küsuratlı çıkabilir diye kabul ediyor. Küsuratlı çıkmadığı için bana 2.0 olarak verdi. Ama bu Python'ın veri yapısında aslında bu küsuratlı olarak alınıyor. O şekilde işliyor. Ama bakın arkadaşlar, mesela 3'ü bu sefer 6'ya bölelim. 0.5. Arkadaşlar bu 0.5 gösterimi küsürlü olduğu için ve 2.0 küsürlü olduğu için, yani küsürlü olması sadece 2.5, 7.8 bu şekilde değil. 2.0 olarak vermesi de bizim için küsürlüdür. Biz bunlara, yani bu tiplere, yani şu 2.0 olan tiplere arkadaşlar float diyoruz. Şu tipe de, yani 6 olarak verirse de biz buna int, yani integer olarak veriyoruz. Peki hocam bunu böyle anlamamız, yani bunun tamam 6 tek olunca integer oluyor ya da küsuratlı olunca ya da nokta 0, nokta 1, nokta 2 bu çeşit olunca float oluyor. Biz bunu bulmamız neden değişik? Arkadaşlar şimdi her verinin bir tipi var ve bu tipi bilmemiz gerekiyor. Yani bu ilk önce aslında ben veri tiplerinin, veri şekillerinin tiplerini anlatıyorum. Öyle olduğu için şimdi doğum tarihim, şimdi type aslında tip. Şimdi arkadaşlar bunu yazan arkadaşlarımız yabancı olduğu için İngilizce kullanıyoruz. Ne yazık ki.
Bir de çıkar, hocam ben Python kütüphanelerinin hepsini Türkçe çevirdim. Ben tip yazınca cevap veriyor derse ne kadar güzel. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Yani ben type deyince tipini vermesin, tip deyince tipini versin desem ve otursak günlerce, aylarca tüm kütüphaneyi baştan Türkçeleştirsek tip deyince de bize bunu verecekti ama yabancılar yaptığı için maalesef ki İngilizce kullanmak zorundayım. Şimdi arkadaşlar type doğum tarihim dersem Shift Enter dediğim anda bu arkadaş bana int dedi. Peki neden int dedi? Çünkü 1990.0 ya da .5 böyle bir sayı değil. Yani bunu Python'da biliyor. Peki hocam x adında bir değişkenimiz olsun. Değişkenimiz x olsun. X eşittir dedim. X de 3 bölü 6 olursa matematiksel işlem eşittir. Peki type x dersem bana neyi verecek? Float. Neden? Çünkü 3'ü 6'ya bölersek arkadaşlar 0.5 çıkıyor. Bunların hangisi integer'dır, hangisi float'tır bilmenize gerek var mı? Aslında ezberlemenize gerek yok. Ama zaten kullana kullana bunları öğreneceksiniz. Yani hangisi float, hangisi integer alışacaksınız. Oturup bunları teker teker ezberlemenize gerek yok. Zaten o kadar çok kullanıyorsunuz ki bazı şeyleri. İlk başta yazılım öğrenmek isteyenler şöyle düşünebilir. Ya ben her şeyi ezberlemek istiyorum ama emin olun her şey ezberlenecek kadar küçük bir alanda çalışmıyorsunuz. Ondan dolayı her şeyi net bir şekilde ezberleyemezsiniz. Sadece kullandığınız bilgi, ya yazılımcılar da böyledir. Kullandığı bilgileri çok iyi, çok iyi uzmanlaşır, derinleşirler ama kullanmadığı bir bilgiyi unuturlar. Ve burada bizim yapmamız gereken tek şey dokümanları açıp arkadaş bu kütüphane nasıl kullanılıyordu? Bir tekrar bir tekrar edeyim. Çünkü kullanmazsan, uzun zamandır kullanmazsın. Ben size bazı kütüphaneleri önerdim. Ya da veri tipleriyle uğraşıyoruz. Ya da bir sürü verileri işliyoruz. Veri analizi yapacağız. Bir kütüphane kullanıyoruz veri analizinde. Ve biz unuttuk bu veri analizinde ne yapmamız gerektiğini. Nasıl kullanıldığını hatırlamıyoruz. Yani normal bir şey bu. Ama yazılım bilmiyor değilsin, yazılımda biliyorsun. Hemen açacaksın dokümanları. Dokümanları nasıl kullanması gerektiğini, nasıl okumanız gerektiğini ve doküman okumasının ne kadar önemli olduğunu bir sonraki derslerde anlatacağım. Konudan çok sapmayalım. Integer 1990 dedik, tam sayı olduğu için integer dedik. 3 bölü 6 dedik. 3 bölü 6 olunca 0.5 float çıkıyor. Burada bunu öğreniyoruz arkadaşlar. Ve hemen devam ediyoruz. Bir de hocam doğum neden alt tire tarihim? Neden böyle yazıyorsun? Neden böyle yazılıyor? Şimdi iki tür yazma tarzı var. Ya şöyle yazarsın. Doğum Tarihim. Yani boşluk bırakamayacağımız için boşluk bırakmak yerine doğum ya alt tire tarihim yazarsın ya da doğum T'yi büyük yaparsın. Tarihim dersin. T'yi büyük yaparsan camel case deniyor buna. Alt alt çizgi alt tire kullanırsak da buna snake case deniyor. Gerekli bir bilgi mi? Gerekli bir bilgi değil arkadaşlar. Sadece küçük bir hatırlatma olsun istedim. Şimdi arkadaşlar aslında burada ya integer'ın ne olduğunu, float'ın ne olduğunu anlatmak değil. Burada benim ise asıl anlatmak istediğim konu şu. Neden bu Python bunu float olarak alıyor, bunu integer olarak alıyor? Yani neden küsuratlıları float oluyor? Arkadaşlar bu aslında şimdi Python ne yapıyor? Hemen şöyle bir örnek yazacağım. X eşittir dedim. 2000. Y eşittir. Y kaç olsun? 0.0008 ya da 0.8 dedik ya da 87 olsun. Eşittir dedim. Hangisi daha büyüktür? X mi daha büyüktür, Y mi daha büyüktür? Tabii ki de X büyüktür. Ama ve lakin Python bir sayının ne kadar büyük olduğuyla ilgilenmez. Python biz x'e bir değer verdik. X'e dedik ki x 200. Y'ye dedik ki 0.3087. Elimizde kutucuklar var. Yani şöyle şu şekilde ard arda boş kutucuklar var. Bunlar Python'ın veriyi nasıl işlediği. 2000 dediğimiz zaman biz aslında şunu yaptırıyoruz. Yani Python veriyi bu şekilde alıyor. Peki bu şekilde nasıl alıyor? Bir veri kaydetti, iki veri kaydetti, 3 veri kaydetti ve 4 veri kaydetti. Ama y'ye 0.3087 dediğimiz anda 3, 5, 7 tane şeyi kaydetmek zorunda. Yani upuzun bir şey kaydı. Yani aslında olay integer ya da float olması değil. Python'ın veriyi nasıl kaydetmesiyle alakalı. Float kaydederken daha derin bir kayıt yapması gerekiyor. Çünkü küsuratlı oluyor ve daha çok şey oluyor. Ondan dolayı burada bilmemiz gereken şey Python veriyi biz verdiğimiz zaman kendi hafızasına nasıl kaydediyor. Kaydetme bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani aslında veriyi tam olarak kaydetmiyor. Bu şekilde tane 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 işliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi detaylı burada sizi matematik işlemleriyle bölmeyeceğim. Çünkü ekstradan matematik işlemleri yapmam burada sizin için pek pratik olmayacak. Çok da oturup da deli gibi kod yazmanıza da gerek yok ya da bunları tekrar etmenize de gerek yok. Ama ya tabii ki de isterseniz mesela 6 artı 7 eşittir kaçmış, a 13'müş diyebilirsiniz. Böyle bir eğitim yapmayacağız. Onunla hızlı bir şekilde gideceğimiz için sizin burada öğrenmeniz gereken tek şey şu. Bir veri var. Doğum tarihimi yazdım. Eşittir dedim 1990 ve ben geri çağırdığım zaman Python bunu geri çağırıyor, bana çağırıyor. Bu kadar. Bunu öğrendiyseniz bitti. Ve iki tane veri tipi varmış sayılarda. Birisi float'mış, birisi integer'mış. Float'ın ve integer'ın ne olduğunu tam olarak bilmenize zaten gerek yok. Burada bilmeniz gereken tek şey Python verileri nasıl kaydediyor arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz stringler olarak devam edecek.